Alaattin Aktaş, 29 Mayıs 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı, Kabinede büyük revizyon. Yok yok, ben demiyorum bunu, kabinede revizyon olacağını. Bitmek bilmeyen revizyon iddialarına atıfta bulunuyorum yalnızca. Zaman zaman fena halde depreşiyor revizyon iddiaları ya da beklentileri. Sanki ne olacaksa. Kabinede köklü revizyon bekleniyor. Falanca bakanların koltuğu sallantıda, şu bakan eşyalarını topladı. Kabinede büyük revizyon için geri sayım. Kabinede revizyon iddiası, hangi bakanların yeri sağlam? Türkiye'de yönetim şeklinin kökten değiştiği unutulmuş olamayacağına göre, belli ki bu gerçek göz ardı ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yıllar önce Başbakanlığı döneminde, gün gelecek, Genelkurmay Başkanı'nın adını kimse bilmeyecek şeklinde bir açıklama yapmıştı. Erdoğan'ın bunu söylerken kastı, askeri vesayetin tümüyle biteceğiydi. Bu söz doğru da çıktı. Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın adını kim biliyor ki? Konu vesayet ya da vesayetin yok olması değil. Ama artık bakanların kimler olduğu da bilinmiyor. Birkaçı hariç. Ekonomiyle ilgili olanlar Maliye Bakanı'nı biliyor, İçişleri ve Dışişleri Bakanları biliniyor, ya diğerleri? Niye dersiniz? Vatandaş bakanların ismini niye bilmiyor? Acaba icraatı bakanlar yürütmediği ya da yürütüyorlarsa bile temel konularda karar alıcı Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğu için mi? Tüm icraat Cumhurbaşkanı'nın şahsında simgeleştiği için mi? Ya da bakan olmak ya da bakanlıktan alınmak yalnızca Cumhurbaşkanı'nın tek imzalık bir tasarrufuna kaldığı için mi? 1982 Anayasası'nda nasıldı? Hani şimdilerde darbe anayasası diye adeta yerden yere vurulup tümüyle değiştirilmeye çalışılan 1982 Anayasası'nda yeni yönetim biçimine geçilmeden önce Bakanlar Kurulu ve bakanlar nasıl mı atanıyordu? Gelin hatırlayalım. Başbakan, Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri arasından atanır. Bakanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri ya da milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Başbakanca seçilir ve Cumhurbaşkanınca atanır. Bakanların görevine gerektiğinde Başbakanın önerisi üzerine Cumhurbaşkanınca son verilirdi. 1982 Anayasası'nın hazırlıkları sırasında Anayasa Komisyonu, Başbakanın da meclis dışından atanabilmesi yönünde öneride bulunmuş ama bu öneri Danışma Meclisi tarafından kabul edilmemişti. Bu kararın gerekçesi de parlamenter bir rejimde yürütmenin yasamadan çıkması gerektiği ilkesiydi. Ve Başbakan da yürütmeyi temsil eden kişi olarak meclis üyesi yani milletvekili olmalıydı. Darbe anayasası ayrıca hükümetlerin meclisten güven oyu alarak göreve başlayabileceklerini, hükümet ya da bakanlar için gensoru verilebileceğini hükme bağlıyordu. Artık hükümet meclis bağı adeta tümüyle koptuğu için ne güven oyu söz konusu ne gensoru. Ne kadar zormuş. Anayasanın önceki hükümlerine göre başbakanların işi çok zordu. Bir bakanı değiştirecek misin, Cumhurbaşkanının onayını alacaksın. Hadi görevden aldın, yerine başkasını atayacaksın, yine aynı şekilde Çankaya'dan onay almak zorundasın. Şimdi öyle mi? Bir bakanı değiştirme kararını Cumhurbaşkanı veriyor, Cumhurbaşkanı bunu onaylıyor ve onay resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı kararı olarak yayımlanıp yürürlüğe giriyor. Bakanlarla politikalar değişiyor mu? Ekonomiden gidelim.
Bakanlar değişince politikalar da değişiyor mu diye sorunca aklınıza Nebati Şimşek değişikliğinin geldiğini tahmin ediyorum. 2023'ün Haziran ayındaki yeni kabinede Hazine ve Maliye Bakanı'nın değiştiğini biliyoruz. Türkiye'nin rasyonel politikalara dönüş dışında seçeneği kalmamıştır diyerek görevi devralan Mehmet Şimşek, rasyonel olup olmadığı tartışılsa da bir dizi değişiklik yaptı. Bu değişikliklerin neler olduğu ve nasıl sonuç verdiği ayrı bir konu. Önemli soru şu. Önceki bakan Nurettin Nebati ve dönemin Merkez Bankası yönetimi ekonomi politikasını kendi inisiyatifleriyle mi belirliyordu? Ve Mehmet Şimşek görevi devraldıktan sonra yeni Merkez Bankası yönetimiyle birlikte farklı politikalar uygularken tümüyle kendi kararlarını verme özgürlüğüyle mi hareket etti? Soruyu biraz değiştireyim. Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası temel konularda bağımsız politika belirleyip karar alabildi mi, alabiliyor mu? Yoksa Bakanlık ve Merkez Bankası teknik düzeyde iş yapan kurumlar olmaktan öteye gitmiyor ve asıl kararlar sarayda mı alınıyor? Asıl soru herhalde şu: İlgili bakanlar değişince Türkiye'nin ekonomide, dış politikada, eğitimde, sağlıkta, güvenlikte, hukukta hangi alanlarda politika değişikliğine gitmesi söz konusu olur ya da olabilir mi? Hiçbirinde mi dediniz? O kadar da değil. Bazı alanlarda, özellikle ekonomide, bir politika değişikliği, bağlı olarak bir dalgalanma olur. Olur. Ama bu, isimlerden bağımsız olarak, Cumhurbaşkanı politika değiştirmeye karar verdiği için olur. Kaldı ki, şöyle bir gerçek de var. Erdoğan isterse, dilediği politikayı, mevcut isimlerle de uygulamaya koyabilir. Yani, makas değiştirmek için, bakan değiştirmeye gerek yoktur. Alaattin Aktaş'ın, Kabinede Büyük Revizyon yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.